Miray ama bak baloncuk makinesi. Aa, sen de yere düştün Miray. Bak baloncuk makinasını paylaşmadın benimle, yere düştün, gördün mü? Miray ama bak. Aa, kırıldı Miray, baloncuk makinası kırıldı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi annemle birlikte.
Arkadaşlar şimdi baloncuk makinası aldık ve Miray bize milyonlarca baloncuk üfleyecek. Hadi bakalım Miray, üflemeye başlar mısın?
Tamam.
Ya bakalım nasıl üfleyecek. Aa, arkadaşlar bakar mısınız ne kadar güzel. Hadi hadi devam et Miray. Aa, patladı. Bence biraz daha hızlı üflemelisin. O yüzden öyle oluyor anneciğim. Ver ben tutayım. Hadi bakalım Miray, ver ben tutayım önce. Sen üflemeye devam et. Hadi bakalım. Bir sürü... Aa, bakar mısınız? Harika oldu. Hadi hadi devam et. Bakın dönerek yap bir de Miray. Harika. Bir sürü baloncuklar oldu. Aferin Miray. Biraz daha. Miray milyonlarca kez baloncuk oldu.
Bakın ne yapacağım şimdi.
Hadi bakalım yap. Harikasın Miray. Üfle. Wow Miray. Harika oldu. Miray bir kere de ben yapabilir miyim?
Hayır.
Miray lütfen ama dur.
Hayır.
Dur dur bir kere yapacağım. Lütfen bir kere yapacağım Miray. Anneciğim lütfen ama bir kere yapacağım. Aa Miray ne yaptın? Bir kere yapacaktım. Lütfen bana verir misin Miray? Miray lütfen bir kere yapacağım. Ya Miray. Aa arkadaşlar Miray yere attım baloncuk makinasını. Şimdi biz baloncuğu nasıl yapacağız? Arkadaşlar bakar mısınız? Baloncuk makinası yere Miray ama bak baloncuk makinası. Aa, sen de yere düştün Miray. Bak baloncuk makinasını paylaşmadın benimle, yere düştün, gördün mü? Miray ama bak. Aa, kırıldı Miray, baloncuk makinası kırıldı.
Kırılmadı.
Kırıldı.
Kırılmadı.
Ama neden benimle paylaşmıyorsun? Paylaşmak çok güzel şey.
Kırılmadı bir kere.
Aa, kırılmış bak gördün mü?
Kırılmamış. Bak.
Bak benimle paylaşmadın, gördün mü? Yere düştün, baloncuk makinen kırıldı. Paylaşmak çok güzel şey. Bir daha benimle paylaşacaksın, tamam mı? Yaptığın çok yanlış bir şey. Tamam mı?
Miray. Miray dur bir dakika. Miray bir durur musun? Bir şey söylemem gerekiyor. Miray lütfen. Lütfen bir şey söyleyeceğim. Miray. Durur musun? Tamam dur. Dur bir şey söyleyeceğim. Anneciğim durur musun? Paylaşmak çok güzel bir şey. Bir daha benimle artık her şeyi paylaşacak mısın?
Özür dilerim anne, bir daha yapmayacağım. Çok yanlış bir şey yaptım.
Tamam, bir daha olmasın, tamam mı Miray?
Tamam.
Güzelce şimdi Miray bunun içine köpük dolduralım. Başka zaman bir daha oynarız. Beraber oynarız ama, tamam mı?
Tamam.
Hadi arkadaşlar hoşça kal diyelim mi?
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Biz Miray'la beraber oynamaya devam edeceğiz.